Evet arkadaşlar, RC Market'im kanalımıza hoş geldiniz. Size bugün diferansiyel bakım nasıl yapılır onu anlatacağız. Aşama aşama hepsini göreceğiz beraber. Onlara göre nasıl yapacağımızı, nasıl yağ bakımı yapıldığını, diferansiyeli ne kadar doldurmamız gerektiğini bütün detaylarıyla sizinle paylaşacağız. İnşallah beğenirsiniz. Kanalımıza şimdiden abone olup beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. Şimdi öncelikle arkadaşlar motor bloğumuzun olduğu yeri sökeceğiz. Dişlilerimizin bulunduğu yeri. Buradaki diferansiyel bağlantılarını sökeceğiz. Servonun olduğu yeri sökeceğiz. Öncelikle bir diferansiyelin üst tabakasını açacağız. Ondan sonraki işlemler yavaş yavaş size anlatacağız. Öncelikle şu vidaları sökmemiz gerekiyor. Bunları sökmeden diferansiyeli çıkarmamız çünkü buradan çok zor. Bu vidalarımızı bir alalım bakalım buradan.
Kocaman. Baba baksana kocaman.
<laughs> Evet babam kocaman.
Ama bölmeli. Bana annem büyük değil.
Sen şimdi videoyu niye trollüyorsun ki? Ben anlamadım.
Hemen işte.
<laughs> He? Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyor musun? Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar vidaları sökerken şunlara mutlaka dikkat edelim. Bu plastik vidası. Şöyle göstereyim. Şu plastik vidası. Bu metal vidası. Metal vidasının dişleri daha sıktır. Plastik vidasının dişleri daha geniştir. Bunlara dikkat edelim sökerken, toplarken dişlerini bozmayalım vidaların. Yani küresi olarak videomuzu, yani RC ile ilgili video çekmemiz engelleniyor sürekli. Neden böyle bir şey oluyor anlamıyoruz. <laughs> Ama gerçi diferansiyel bakım zamanında gelmişti. Arkadaşın biraz geç kaldı sana buna.
Bu makinenin hiç ben şeyini denememiştim. Direkt diferansiyelini çıkarabiliyoruz mu? Onu denemiş olalım bakalım. Yani kuleyi sökmeden çıkarabileceğiz mi? Arkadaşlar orayı anlatırız tekrardan. Bir de içeri ne çıkacak? En önemli olan o. O konu biraz şaibeli. Değil mi Mert'ciğim?
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, şimdi bu ön diferansiyelimiz. Ön diferansiyelimizin hemen şurada bir vidası var. Bu vidayı çıkaracağız. İçini açacağız. Diferansiyelimizi söktük. Ve diferansiyelimizi açtık. Daha önce ben bu bölgeye gres yağı kullanmıştım arkadaşlar. Şimdi bir içini açalım bakalım. Evet. Bunu bir temizleyelim önce. Evet arkadaşlar, şu anda üzerindeki 4 tane vidamızı aldık. Makinemizi açtık. İçerisindeki yağ artık çamurlaşmış. Bu yağın değişmesi gerekiyor. Bunu balta spreyle içini güzelce temizleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar Wolf Pro'nun 12.000 CST diferansiyel yağını dolduracağız. Bir miktarda 50.000 CST dolduracağız. Ortalama 40.000 CST civarına gelecek. Çünkü arkaları bunu 25.000 CST. Şimdi yağımızı açıyoruz. Önce şu muhafazasını atalım. Şöyle yağımızı bir damlatalım.
Nerede? Nasıl duyamıyorum? Yani ben korkuyorum. Köpek serbest olsa şöyle köpek var. İki. Ama sarı.
Evet.
Ama uzun tüylü.
Normalde bunları fullüyoruz ama bu diferansiyel çok yeni bir yağ, yeni bir ürün değil. Yeni olmadığı için yıpranmasından dolayı yağ kaçırmaması için biraz da 50.000 CST koyacağız. Monster olduğu için böyle yapıyoruz. Evet. Şöyle çevirelim.
Dişlimizi tekrar oturtalım. Evet. Şimdi arkadaşlar devamını yine aynı şekilde 12.000'lik yağımızı dolduruyoruz. Arkadaşlar mutlaka boşluk bırakıyoruz. %80'ini dolduruyoruz. Çünkü önemli olan yağlanması. Kendi yağlayabilmesi. Komple yağ ile doldurmanıza gerek yok yani. Evet, şu an dişlerimizi yerine oturtturduk. Şimdi diferansiyelimizi kapatacağız. Vida deliklerimiz yerine geliyor mu bakıyoruz. Evet, şu anda yerine geldi. Arkadaşlar. Şimdi vidalarımızı takacağız. Ama öncelikle vidalarımıza şu şekilde bir vidalarımızı tutturalım. Düzgün bir şekilde kapanması için.
Yalnız diferansiyel inanılmaz kaliteli ha. Buram buram kalite akıyor yani. Evet, şu anda yağlamasına bakıyoruz. Durumuna bakıyoruz bir. Evet, şu anda gayet başarılı oldu arkadaşlar. Diferansiyel toplama işlemimiz bu şekilde. Bu işlem bittikten sonra balata spreyi temizlediğimiz için mutlaka şu rulmanlarda bir yağlamakta fayda var. 100 CST yağ da olabilir, 200 de olabilir, 300 de olabilir, 350 de olabilir. Amortisör yağı da kullanabilirsiniz. Eğer ince yağınız varsa onlarla güzelce bir yağlayalım. Videomuzu beğendiyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalımıza bu şekilde destek verme imkanınız var. Aklınıza takılan eğer sorular varsa onları da paylaşırsanız bu şekilde videolarını çekip size yardımcı olma imkanımız olacak. Evet arkadaşlar. Aracımızın diferansiyel bakımı nasıl yapılır? Bunu öğrendik. Bugün gördük. Aracımız HSP'nin 94111 kodundaki Monster Truck bir aracı. Yağın ne kadar doldurulduğunu öğrendik. Bu diferansiyel bakımı devam gelecek videomuzun. Diğer bakımlarını anlatacağız. Amortisör yağ bakımı vesairesi nasıl yapılır? Bunları da öğreteceğiz, göstereceğiz. Çünkü bu konuda bilgi paylaşılmıyor maalesef. Doğru bilgiyi biz paylaşalım istedik. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz eğer kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmazsanız çok seviniriz. Merak ettiğiniz şeyleri yorum kısmına belirtebilirsiniz. Şimdiden herkese iyi günler dileriz.